SPF nedir? Ama plaj gibi tatil yerlerinde çok fazla dışarıda güneşe maruz kalabileceğimiz yerlerde.
Peki bir hekim olarak deneyimlediğiniz veya arkadaşlarınızın, hekim arkadaşlarınızın deneyimlediği ürünler var mı?
Yani güneş kremi seçerken aslında kriterimiz marka olmamalı.
Yüz ve boyun bölgemize iki parmak veya yarım tatlı kaşığı kadar.
Özellikle kapalı mekanlarda, evde, camın arkasında güneş kremi kullanmaya gerek yok şeklinde bir düşünce hakim.
Bebeklerde, çocuklarda, gebelerde, hassas cilde sahip kişilerde de yine yüksek koruma tercih etmeliyiz.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben dermatoloji asistan doktoru Mehmet.
Merhaba, ben Eczacı Servet Kılıç.
Bugün güneşin zararlı etkilerinden ve güneşten korunma yolundan bahsedeceğiz. İlk olarak güneş kremlerinde çok sık karşılaştığımız SPF teriminden bahsedeceğim. SPF nedir?
SPF, Sun Protection Factor, güneşin ultraviyole B ışınlarından korunmayı ifade eder.
Evet, SPF bunu ifade ediyor fakat sonuçta güneşten ultraviyole A ışınları da çok yoğun bir şekilde yeryüzüne ulaşıyor. Bu da ciltte lekelere, deri kanserlerine sebebiyet verebiliyor bir süre sonra. Bu yüzden güneş kremi tercih ederken sadece UVB koruma yani SPF'ten ziyade geniş spektrumlu olmasına dikkat etmeliyiz.
Mehmet Bey, peki her zaman en yüksek SPF korumalı ürünler mi tercih etmeliyiz?
Şöyle, günlük kullanımda özellikle SPF 30 ve üzeri tercih etmemiz gerekiyor. Ama plaj gibi tatil yerlerinde çok fazla dışarıda güneşe maruz kalabileceğimiz yerlerde SPF 50 güneş kremlerini tercih etmek daha doğru olur.
Onun dışında bebeklerde, çocuklarda, gebelerde, hassas cilde sahip kişilerde de yine yüksek koruma tercih etmeliyiz. Peki bu tercihi yaparken hangi filtreye göre hareket etmeliyiz?
Özellikle bebeklerde, gebelerde, hassas ciltlere sahip kişilerde mineral filtreli yani fiziksel filtreli dediğimiz ürünler yani titanyum dioksit, çinko dioksit gibi mineral filtreli ürünler tercih edilmesi gerekiyor bu grup kişilerde.
Akneye meyilli olan kişilerde ise kimyasal içerikli ürünleri tercih ediyoruz.
Kısacası hassas ciltlere sahip kişiler, gebelerde, küçük çocuklarda, bebeklerde tercih etmemiz gereken filtreler mineral filtreler yani çinko oksit ve titanyum dioksit gibi mineral filtreli güneş kremleri tercih etmek gerekiyor. Özellikle karma ve yağlı ciltlere sahip kişiler ise fotostabiliteye sahip özellikle kimyasal filtreli güneş kremleri tercih etmesi gerekiyor.
Peki bir hekim olarak deneyimlediğiniz veya arkadaşlarınızın, hekim arkadaşlarınızın deneyimlediği ürünler var mı erişkinler için?
Benim kendimin deneyimlediği ve doktor arkadaşlarımdan geri dönüş aldığım güneş kremleri geniş spektrumlu olanlar, özellikle La Roche-Posay'ın Anthelios'u, SVR'ın Crepitant Light serisi ve Capicad'ın her cilt tipine uygun geniş spektrumlu fotostabil filtreler içeren güneş kremleri deneyip memnun kaldığımız ürünler oldu. Peki hassas ciltlerde, gebelerde, çocuklarda kullanılabilecek mineral içerikli güneş kremlerinden deneyimlediğiniz, memnun kaldığınız ürünler hangileri oldu?
Deneyimleyip memnun kaldığım mineral içerikli ürünler CVR, Pharmaceris ve Cosmed'in mineral içerikli ürünleri oldu şimdilik.
Yani güneş kremi seçerken aslında kriterimiz marka olmamalı. İçeriğindeki filtre, cilt tipine uygunluğu, fotostabilitesi, toleransı, cildimizin o güneş kremine toleransı bizim kriterimiz olmalı. Bu yüzden güneş kreminin içeriğini okumak çok önemli bu konuda.
Şimdiye kadarki bölümde cilt tipine göre güneş kremlerinden hangilerini tercih etmemiz gerektiğini öğrendik ama bunun haricinde ürünü doğru zamanda ve doğru şekilde kullanmak da çok önemli. Örneğin yüz ve boyun bölgemize 2 parmak veya yarım tatlı kaşığı kadar ürün tatbik etmek gerekir ve bunu da dışarı çıkmadan 15 dakika öncesinde yapmak gerekir.
Özellikle tüm vücut içinde yaklaşık 30-35 gram ya da 2 yemek kaşığı kadar ürün sürmek önemli ve de 2 saatte bir dışarıdayken yenilemek çok önemli bu konuda.
Eğer denize girip çıkmışsak veya aşırı terleme olmuşsa 2 saati beklemeden yenilemek gerekir.
Şimdi toplumda güneş kremleriyle ilgili yaygın mitler var. Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Sizin bu konuda tecrübe ettiğiniz, duyduğunuz mitler var mı?
Hastalarımdan en çok duyduğum yanlışlardan birisi şu ki kapalı havalarda, yani bulutlu havalarda güneş kremi sürmeme gerek yok söylemidir. Halbuki bulutlu havalarda ultraviyole A ışınları vardır.
Benim de özellikle klinikte çok duyduğum hastalarımdan özellikle kapalı mekanlarda, evde, camın arkasında güneş kremi kullanmaya gerek yok şeklinde bir düşünce hakim. Ama yine camdan, özellikle perdeler açıksa ev içine güneşten gelen zararlı ışınlar yine vücudumuza ulaşıyor. Ultraviyole A ışınları ve ultraviyole B ışınları kapalı mekanlarda da ulaştığı için bu durumlarda evlerde de kullanmak gerekiyor güneş kremi.
Bir diğer söylemde güneşin ışınları sayesinde biz D vitamini elde edebiliriz diyorlar ve güneş kremi kullandığımız zaman bu D vitamininden fayda görmüyoruz diyorlar. Bu inanışa göre de güneş kremi kullanmıyorlar. Halbuki D vitaminini biz dışarıdan gıdalarla veya gıda takviyeleriyle alabiliyoruz. Ancak güneşin yol açacağı kalıcı bir hasarı gidermemiz çok kolay olmaz.
Özetlemek gerekirse yağlı ciltler için özellikle su bazlı güneş kremi kullanmak, gebelerde, hassas ciltlere sahip kişilerde, çocuklarda mineral filtre içerikli güneş kremleri kullanmak, normal karma ciltler için de hafif yağlı güneş kremlerini tercih etmek doğru seçenek olacaktır. Ben videoya katıldığı için Eczacı Servet Kılıç'a teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ben de teşekkür ederim. Sağlıklı günler dileriz.
Sağlıcakla kalın.